Ah. Afiyet olsun.
Ne oldu sonuç? O hadsiz adam bir daha kapımıza dayanacak mı?
Umarım dayanmaz. Çünkü dayanırsa kendisi için de Somer için de kötü olacak. Eski davamız kapanmadı henüz. Tekrarlanırsa Somer bu kez kesin hapsi boylar.
Somer Korman bu tür pis işler için elini kirletmez. Kirletmemeli. Bu tür adamlara ders verecek başka yöntemler de var.
Evet Somer, annen haklı.
Şu mesele bir kapansın. Yemin ederim fakiri fukarayı ihya edeceğim.
Kiraz'ı kaçta götüreceğiz doktora? Randevuyu siz almıştınız.
Sana söylediğimde not alsaydım.
O telaşla yazamadım.
Ayla'ya sor. Oğlum yesene bir şeyler. Sonra da gider dinlenirsin.
Fabrikaya gideceğim, işlerim var.
Kiraz'ı doktor götürüp getireyim. Ben de dinleneceğim biraz, çok yorgunum.
Bu yorgunlukla gayet güzel giyinip süslenmişsin ama.
Efendim?
Türkan Hanım, ben Nihat.
E, tanıyamadım. Kimsiniz?
Mine'nin kocası Nihat. Sizinle görüşmek istiyorum.
Bir saniye, pardon.
Gerçekten bizi yalnız mı göndereceksin doktora?
Senin Somer'le bir işin yok. Şoför bırakacak zaten.
Somer, şimdi bir sürü test yapacaklar kızımıza. Onun canı yanacak, ben kahrolacağım. Bizi yalnız bırakma ne olur.
Mine tamam, kes artık yeter.
Mine Hanım, lütfen. Bu evdeki yerinizi unutuyorsunuz bazen. Kendinize çeki düzen verin biraz.
Ben görüşmek istemiyorum. Rahatsız etmeyin lütfen Nihat Bey.
Nasıl bir haksızlığa uğradığınızı bilmek istemiyorsunuz anlaşılan. Siz de haklısınız. Bilmemek mutluluktur. Kimse gördüğü güzel düşten uyandırılmak istemez.
Ne saçmalıyorsunuz? Neyi bilmem gerekiyormuş?
Türkan Hanım, eğer benimle görüşmeyi kabul ederseniz sizi gerçeklere uyandıracağıma garanti verebilirim.
Lütfen bir daha rahatsız etmeyin.
Saat üçte, İskele Restoran'da. İyi günler.
Kimmiş arayan?
Önemli değil. Eski komşularımızdan biri. Annemin durumunu öğrenmek için aramış.
Biraz gergin görüyorum seni. Sevmediğiniz bir eski komşu sanırım.
Müsaadenizle ben biraz dinleneceğim.
Toplantım bittiğinde alayım seni, bir yerlere gidelim. Ne dersin? İster misin?
Yok, ben dinleneceğim biraz.
Peki, nasıl istersen. Ama fikrini değiştirirsen haber ver. Tamam mı? Görüşürüz.
Güle güle.
Gir.
Tek başına mı gideceksin doktora?
Ne yapacağım? Başka çarem mi var? Şoförle beraber gidip geleceğiz hemen.
Nihat Bey aradı.
Ne istiyormuş?
Görüşmek.
Ne görüşecekmiş ki?
Bilmiyorum. O yüzden sana söyledim. Kocan sonuçta tanır bilirsin niyetini.
Nihat çok ileri gitmeye başladı Mine. Türkan'a bizi söylemekle tehdit etti.
Türkan git bence. Git konuş şununla.
Olmaz. Somer'in başı büsbütün belaya girer. Yapamam.
Somer nereden bilecek? Türkan, Kiraz için yap bunu. Nihat'ın niyeti uzlaşmak olabilir. Somer'in başının daha fazla belaya girmesini istemiyorsan git bence. Belli ki anlaşmak istiyor. Yoksa neden görüşmek istesin ki seninle?
Türkan, bize bu iyiliği yap ne olursun. Belki ikna edersin onu. Düşer yakamızdan. Somer'le savaşmayı da bırakır. Lütfen. Tamam tamam dur burada.
Ne yapıyorsun ya? Kucağında bebekle öne oturmayı düşünmüyorsun herhalde. Geç arkaya.
Türkan anlayacak diye ödüm koptu.
Kızım için yapıyorum bunu. Bugünü bir atlatalım, yarından tezi yok ev bakıyoruz sana Mine.
Nasıl yani? Leos'u halimle bir başıma mı kalacağım ben?
Bir yardımcı bulacağım sana, merak etme.
Sana hava hoş tabii. Doğduğu günden bu yana iki saat deliksiz uykum yok benim. Ya emiyor ya ağlıyor. Görmüyor musun benim ne hale geldim? Nasıl yapacağım ben bir başıma?
Doğurmasaydın! Özür dilerim. Öyle demek istemedim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.